Sevgili İzmir'e dair televizyon izleyicilerimiz, yine programımızın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Tekrar Doçent Doktor Saniye Korkmaz Çetin'le birlikteyiz. Birinci bölümde bir giriş yapmıştık. Şimdi daha çok ergenler üzerinde konuşacağız. Ergen kimlere diyoruz biz <laughs> en başta?
Evet, ergen böyle yaş döneminden de bağımsız. Aslında yaşamın en renkli, en e, bilişsel gelişimin hızlandığı, e, bedensel fizyolojik değişimlerin çok arttığı ve gencin bunlara uyum sürecinde olduğu, bir yandan böyle kendini çok fazla gözlemlemeye, kendinin kendi kendi de, kendine göre nasıl olduğu, kendisinin topluma göre toplumda nasıl görüldüğüyle ilgili uğraşlarını veren, bir yandan da eğitimle ilgili çok yoğun görevlerinin, işte geleceğe dönük ben kimim, ben kim oluyorum kararlarının verildiği bir gelişim dönemi, böyle bir dönem.
Oldu. Evet. Kaygılarının olduğu, kararlarının olduğu. Evet, evet. Zor bir dönem.
Evet, zor bir dönem. Çünkü ergen o güne kadar yaşadığı, çocukluğunda yaşadığı kendi geçmiş gelişim özelliklerini de artık biliş ve düşüncenin artmasıyla beraber tekrar duygusal olarak tekrar gözden geçirdiği, işte daha önce çok ideal, her şeyi yapabilen yere koyduğu anne babasının, anne babasını biraz böyle de idealize ettiği, yani eleştirmeye başladığı, beğenmediği, ayrım, yani ayrımlaşmaya çalıştığı bir dönem.
Hmm. Başladı. <laughs> Evet, bazen beğenmedi. <laughs> Doğru.
Ee, ama aynı zamanda çok böyle yalnızlığında, ondan sonracığım e, bu boşluk duygusunu doldurmak için de akranlarına çok fazla yöneldiği, ondan sonracığım akranlarını birbirlerine, akranlar birbirlerine kendilerini böyle ayna olarak kullandığı ve orada da yani sosyal, ilişkisel repertuarını geliştirdiği, e, empati becerileri çok yüksek, sezgileri çok kuvvetli e, insanlardır.
Hmm. Hmm. Yöneldi bir dönem. Hmm.
Yani onlar sizlerin içten olup olmadığınızı anlarlar, anlarlar.
Anlarlar hemen. <laughs> Anlarlar. Doğru, doğru.
Çünkü duygularıyla çok ilişki içerisindedirler, farkında olanlar.
Doğru. Peki ergenlik dönemindeki, yani bu ruh, gerçi çok güzel anlattın sen.
Evet, bunlar sağlıklı gelişim özellikleri.
Ruhsal, hepsi evet, davranışsal değişim.
Sağ.
Değişimler neler oluyor yani? Hani çocuklukta gerçi biraz söz ettin. Hani kendini bulma dönemi gibi sanki, değil mi?
Evet, evet, kendini bulma, kendini yani kendi sınırlılıklarını ve kendi gücünü, güçlü taraflarını tanıma, Karşı taraftaki hani ebeveyninin eksikliklerini, güçlü taraflarını görebilme, kendine toplumdan örnekler ve özdeşim nesneleri bularak kendine kendi yapabileceği roller, roller deneme.
Hı hı. Görebilme. Evet. Hı hı.
Aslında bir hocamız şunu çok güzel belirtirdi, şimdi onu anımsadım. Ergenlik kendine en uygun kıyafeti bulabilmek için çeşitli kıyafetleri, çeşitli rolleri deneme, değiştirme ve en uygunu bulabilme.
Bulabilme. Deneme dönemi. Güzel. Güzel bir tanımlama. Doğru, doğru.
Şu an hocalarımdan biri ama şey, ismini de çıkaramadım. Pek çok hocalarım oldu, çok sağ olsun.
Evet, doğru.
Ama aynı zamanda riskli bir dönem.
Kesinlikle.
Bunu da bizler lise yıllarında böyle psikolojik kitaplara, gençlik gelişimlerine merak sardığımızda rahmetli Atalay Yörükoğlu hocamızın da okuduğumuz şuna benzetiyor ergenliği.
Hı hı. Allah rahmet eylesin.
Ergenlik bir araba kullanmayı öğrenmek, öğrenmeye benzer.
Hı.
Hepimiz araba kullanırken ilk zamanlarda değil mi sağını solunu sürtme, hata yapma, park edememe gibi eksiklikler yaparız.
Hata yaparız. Doğru.
Ama o arabayı kullanırken de büyük kazalar ve uçurumdan düşmemek gerekiyor.
Evet.
Uçurumdan uçmamak gerekiyor bunu öğrenirken.
Gerekiyor.
Belki ergenlikteki eşlik ettiğimiz şey ufak kazaları önleyebilmeleri ama büyük kaza risklerini de yargılayıp görebilmeleri.
Hı hı. Görebilmeli. E peki ergenlik şimdi hep böyle bir korkutucu şeyi var. Ay işte kime sorsanız mesela ay ergen bir oğlum, ergen bir kızım var falan.
Evet, evet.
Hani böyle korkutucu bir şekilde söylüyor. Peki ergenlik her zaman sorunlu ve sıkıntılı bir süreç midir? Yani ergenliğe girdi artık sorun başlıyor mudur?
Yok, hayır. Ergenliğe girince e, bu biraz önce saydığım olumlu özellikler de başlıyor. Ergenliğe girmek sorunlu bir dönem değil. E, belki burada bunu tanımlayan erişkinlerin e, bakış açıları, erişkinlerin kendi baş edemediği duyguları ve erişkinlerin kendi gençlikleri ve kendi çocukluk geçmişleriyle bazı duyguların, ki bunların bazısını fark ederiz, bazısı bilincimizdedir, bazısını fark etmeyiz.
Hmm. Hmm.
Bazı konulara çok daha hassas ve duyarlı olabilmeleri e, ve e, aslında hayal ettiği ve tasarladığı bir e, çocuğu, çocuktan genci ve erişkini oluşturma çabasındaki e, kaygıları ve yetersizlikleri.
Hmm.
Böyle bir şey yapamayız.
Ya yansıtma olabiliyor mu yani?
Evet, yani kendi beklentilerini, kendi projelerini, kendilerini yeniden daha yeterli yapabilmelerini çocuk üzerinden yaşama da olabiliyor.
Bunu Bunu en çok nerede fark ediyorum ben biliyor musunuz?
Evet.
Yani örneğin kendi zamanında çok e, Fazla bir şey istemiş.
Evet.
Hani bir saz çalmayı, işte gitar çalmayı veya piyano çalmayı ve çalamamış, olmamış ama içinde kalmış o ukde.
Evet, evet, evet. Olmamış. Evet.
Sonra ne yapıyor? İşte çocuğu o yaşlara gelince ille işte piyano kursuna götürüyor.
Evet. Evet, evet.
Yok ille gitar <laughs> kursuna götürüyor.
Evet, evet. Yani kendi ilgi ve isteklerini yapabilmek ya da kendi yapamadığı özellikleri, kendi duygusunu tamir ettirmek gibi tutumlar var.
Yani yapamadı. Evet.
Burada biz, yani ebeveynler ve büyükler kendimize bakarken ya da toplumun o anki değer yargılarına bakarken bu çocuğun ne yapabileceğini, neye yeteneği olup olmadığını onu dinleyemiyoruz. Biraz
Yani onu birey olarak görmemiz gerekiyor, değil mi?
evet, yani işimize geldiği zaman çocuk, gençler böyle şikayet eder ebeveynlerinden. Annemler, babamlar beni işte bazen çocuk gibi davranıyorlar, bazen de erişkinsin diye sorumluluk yüklüyorlar derler.
Evet.
Bu değişim sürecindeki e, tutumlar, duygular, e, bazen tabii yani hep bu tepkiyi ebeveynler yapmıyor.
Hmm, gençler.
Gençler de bazen bu kimlik arama sürecinde, yani olağan kimlik bocalaması dışında böyle çok ağır karmaşa dediğimiz e, aşırı uçlara gitme, aşırı karşı gelme, e, yetersizlik duygularının davranışsal e, özellikleri, ben kimim sorusuna hiçbir e, destek, yanıt e, ve beceri bulamadığı zamanlar, e, bir gruba ve bir toplumun bir üyesine, örneğin bir spor kulübüne e, ait hissedebilmek, e, en az bir yeteneğinin hani öne çıkarılması, onaylanması, hep eksiklikleri üzerinden onlara yaklaşılmaması ve hep ideal yetiştirmek üzere eleştirilmemesi gibi bu, bu tutumlar da onlarda duygusal, davranışsal ve kendili, kendilerini değerlendirmeyle ilgili yetersizliklere ve güçlüklere yol açabiliyorlar.
Hı hı. Hı hı. Ya evet. Bulamama. Hı. Öne çıkarılması. Evet ya. Yani evet, hep şey neden olabiliyor. Peki şimdi burada e, yani anne babalara da çok iş düşüyor o zaman bir yerde, değil mi?
Evet, evet, evet.
Onlara neler söylüyorsunuz veya onlarla nasıl e, bir iletişim haline giriyorsunuz ergenle ilgili?
Ee, e, on, onların bu gelişim sürecinin aslında bir e, e, olumlu özellik, o ergene ait e, olumlu özellikleri ve güçlü e, tarafları bizim fark ettiğimiz e, ailenin de görmesini e, sağlamak, e, farkındalığı yaratmak, e, belki kendi güçlüklerini, e, kendi yaşam öykü ve kendi öykülerindeki güçlüklerini algılayıp, e, çünkü ergen de aynı zamanda anne babasını da olgunlaştıran, ebeveynleri de büyüten tutumları olabiliyor.
Hı hı, hı hı. Farkındalık yaratıyorsunuz.
O yüzden dinlemek, dinlemek ve ilişkiyi göz, yani onu ilişkiye ilişkide olabilmek gerekiyor.
A- Aile tedavisi olabiliyor yani. Evet.
Ama çocuksu zamandaki gibi hep bizi dinleyen, e, karşı çıkacak e, bir parça, özerk karar verecek, hayır diyecek bir parça.
Tabii.
E, ama bunları yaparken kendini hani kazalara sürüklemeden, belki belki bazı ebeveynlerimiz çocukların hataları ve başına çok olumsuz bir şey geleceğiyle ilgili daha aşırı endişeleri olabiliyor.
Hmm, kaygıları oluyor.
E, bu a, ergenlik dönemindeki işte daha bağımsızlaşma, ebeveynden kopma değil ama bağlarını gevşetme ruhsal çabalarını vermeyebiliyorlar.
İzin vermeyebiliyorlar bazen, değil mi?
Bir ayrılma ve bir terk edilme gibi e, gelebiliyor e, ebeveynlere.
Hı hı. Evet, doğru, doğru,
Çok kısıtlayıcı olabiliyorlar.
doğru.
E, bu bağ, ebeveynler kapıları biraz açık bırakmayı e, yapabilmeliler. Yani çocuklara sormuşlar, yani akranlarınızla hani neleri paylaşırsınız? Bir başınız derde girdiğinde ilk önce kimlere başvurursunuz? Ee, ilk işaretledikleri anketlerde aileler olmuş.
Ya,
Ama ailelerin bu kapıyı, bu çocukların uzaklaşması ve tekrar e, bir e, geri dönmeleri kapılarını e, kendi duygusal dünyalarını e, ve davranışlarını ayarlayarak açık bırakmaları gerekiyor. E, bu her dönem için geçerli.
ya evet. Yani bu burada anne babalara çok iş düşüyor.
Evet, evet, çok, çok düşüyor
Yani düşüyor tabii, tabii. E tabii anne babalara çok iş düşüyor ama tabii bu gençler bir taraftan da okula gidiyorlar.
ortam.
<laughs> Okulda ki öğretmenleri, yöneticileri veya ne bileyim rehber öğretmenler vesaire.
Evet, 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 evet.
Onlarla sizlerin işbirliği nasıl oluyor?
Tabii tek görevler anne baba anne babalara düşmüyor bütün roller.
Değil mi?
O zaman bütün sorumluluğu onlara bırakmış oluyoruz.
Yani evet.
Zaten çok emek veriyorlar. Çok çocukları en güzel, en iyi eğitim ortam, çok güzel eğitim ortamlarında yetiştirmeye çalışıyorlar ama çocuk ergenlerin en önemli işlevlerinden biri de kendilerini var ettikleri böyle bir artık erişkinlik hayatına hazırlandıkları bir ara alan olan okul ve lise işlevi.
Hı hı. Çok çok da üzerlerine gitmeyelim yani. Evet. Hı hı.
Diğer okullarda öyle arkadaşlık geliştirme, ondan sonra her iki cinsle dostla arkadaşlık önce olabilme, karşı cins, cinsleri tanıma, dost olarak, arkadaş olarak önce tanıma, sevgiyle, yakınlığı, cinsel çekimle sevgiyi ayırt edebilme becerilerinin de gelişmesi gerekiyor ve aynı zamanda akademik, işte ben neyi yapabiliyorum, hangi alana gitmeliyim gibi burada e, otorite e, konumundaki işte öğretmen, müdür, okulun yaklaşımına çok ihtiyaç var.
Cinsel e, şeyleri duyarlar arkadaş olarak. Evet. Farkları ayırt etme.
E, orada e, okul ve öğretmenler ve rehberlik hani sadece yasak getiren, kural oluşturan e, yerler öyle değil.
Ya evet. Bir tek o anlaşılıyor sanki.
Çünkü otoritenin, değil mi, destekleyici, yön gösterici, bazı yerlerde sınır koyucu e, yol açıcı bir e, özelliği de var.
Değil yani.
E, bunu
Yani iş hayatına aslında hazırlamıyorlar mı gençleri?
erişkin yaşamına hazırlanıyor.
Değil mi?
Erişkin yaşamına hazırlanıyor.
Erişkin yaşamı. Hani okuldaki şeyi, söyle, ilişkiler, şeyler ileride iş yaşamında devam ediyor.
Evet, ilişkiler, o, evet, evet, evet. Bir çocuğun otoriteyle, yani gencin otoriteyle ilişkisi, ondan sonra bazı çok davranışsal ya da işte uyumsal güçlük yaşayan gençlerin aslında yardıma da ihtiyacı olan gençler olduğu da dikkate alınarak e, ötekileştirilmemesi, dışsallaştırılmaması, sadece daha işte uyumlu, sorun çıkarmayan, e, daha başarılı e, çocuklara idealize edip diğerlerini dışlamamak gerekiyor.
Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Tıpkı kardeş ilişkilerinde anne babaların yaptığı gibi.
A, evet, çok güzel. Çok çok güzel bir bağlama yaptın.
Evet.
Ee, ben çünkü ona da hani çocuklarda aslında bahsetmek gerektiğini söylemiştin ama e, orada atladık. Kardeş ilişkileri de önemli.
Evet, çünkü aslında okul ve okul arkadaşlıkları ilişkisi biz kardeş kardeşlerimiz olan ya da işte çocuklu, çok çocuklu bir aile doğduğumuz ve orada büyürken kardeşlerle yaşadığımız ilişkiyi e, okula idame ettiriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bazen tek, yani tek çocuk olmanın da okuldaki e, rekabete dayanamama, e, hep e, önde olma, başarılı olma gibi aileden getirdikleri e, hazırlanmış, ruhen hazırlanmış ama çok farkına varamadığımız özellikleri olabiliyor.
Tek çocuk. <chuckles> Hı hı.
E, bazen kardeş ilişkilerinde de yani her kardeş aynı aileden, aynı ana baba yetiştirdiyse farklı mizaç özellikleri, farklı bilişsel becerileri, yetenekleri olabiliyor. Yani biri diyelim ki matematik alanında çok iyiyse diğer kardeş sanat alanında bir şeyler yapmak parmağı gibi.
Yani bir elin beş parmağı aynı değil. <chuckles>
E, tabii aile yine çocukları içerisinde tasarladığı gibi hayat gitmiyor.
Git.
Yani e, dolayısıyla bu da kardeşler arası işte rekabet ilişkilerini bazen hem rekabet edip hem bir derdi paylaşma, bir sevgiyi paylaşma, yakın olmayı deneyimliyorlar.
<chuckles> Doğru. Hı hı.
Rekabetin de çok kötü olmadığını, aslında rekabetin e, sevgiyi, e, annenin sevgisini ve ilgisini alabilmekle ilişkisi olduğunu, bunun yarışını yapıyorlar.
Oldu.
Bu daha sonra belki de yaşamda <laughs> öne geçmek için ya da yaşama motive olmak için kullanabiliyorlar gençler.
Yaşamda devam ediyor. Doğru. Şimdi gerçekten e, çağımızın da bir şeyi var. Yani e, söz konusu günce hepimizi ilgilendiren bir durum var aslında.
Evet, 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 evet,
Teknolojik gelişmeler.
evet, evet,
E, bu teknolojik gelişmeler işte bir telefon, tablet vesaire, bilgisayar.
evet,
Ee, biraz bunlardan da söz edelim mi?
Evet.
Yani aslında hani hep zararlıdır, zararlıdır, zararlıdır ama yani faydalı kısımları da var bunun, olumlu tarafları da var.
Evet. Teknolojik gelişmeler son yani on yılda çok hızlı olduğu söyleniyor.
Nasıl bir etki? Hı hı.
Öyle gelişiyor. Hep tabii ki olumsuz etkisi yok. En azından işte bilgi alabilme, haber alabilme.
Değil mi? Yani evet, evet.
Yani mesela bu, bu programı yapıyor olabilmemiz belki de iletebilmek.
Ya iletebilme. <chuckles> Doğru.
E, bunlar gençlerin nasıl ve nereden yararlandığı çok önemli. Teknolojiyi ne amaçla kullandıkları önemli çocukların. Bu bilgi alabilmeyi sağlıyor. Bazen e, çok e, yani yalnızlık ve boşluk duygusunda bir sosyal ilişki ortamı e, oluşturmayı sağlayabiliyor.
Hı hı.
Bazen tabii bunlar çok riskli aşamalara gidebiliyor. Bunlar e, olumlu etkileri yani ve kendi yeteneğini bazen göstermek istiyor. Bilebildiği bir video çekiyor, bir alana koyabiliyor.
Evet, evet.
Takıntılı hale gelmedikten sonra.
Sonra.
Ama onun dışında tabii ki e, sınırsız kullanımlar, e, girdiği alanların, sitelerin e, hiç izlenmemesi, bazı e, yaşa göre sınırlar getirilmemesi.
Hı hı.
E, evet, e, bu dijital medya okuryazarlığı ile ilgili rehberliklerin e, belki okullarda da daha yeterli yapılabilmesi ve işte iyi kötüyü ayırabilmesi e, çok değerli.
Kontrolsüz olma. Hı hı. Hayır.
Kendini koruyabilirlik e, burada çok önemli.
Önemli.
Bazen hani sosyal becerileri, akran ilişkisini istedikleri gibi kurma ya da akranlardan istedikleri onayı alamayan gençlerin, e, çocukların e, ilişkileri yönel, yani oradaki ilişkilere yönelmeleri ki orada da herkes çok güvenli değil, e, sahte kimlikler, e, sanal kimlikler kendileri de edinebiliyor.
Yönelmeleri fazla oluyor. Yani. Evet.
Karşı tarafta bu riskten e, korumak da yine biraz ebeveynlerin e, izlemeleri, denetlemeleri, daha erken yaş grubundayken, çünkü ergenler odasına çekilir her zaman, ebeveynlerle kalmazlar.
Evet, evet. <chuckles> Doğru.
Daha küçük yaş gruplarında belki bu teknolojik aletleri çok sınırlı verebilmek, e, ortak salonda otururken e, girmelerine izin verebilmek ve bunlar üzerinde konuşabilmek bu kapıyı açmak için çok değerli.
Aslında konuşmak, iletişim kurmak, çok katı olmamak, değil mi?
Evet, evet, evet.
Yani, yani evet, evet.
Yasakçı bir katılık değil, rehber aynı otorite figürlerinden beklenen gibi. Her şeyi yasaklayan, cezalandıran, giz, korkutan ve gizlemeye yol açan değil, biraz anlayan, rehberlik eden, bilgi veren ve ona neden ihtiyaç duyduğunu da anlayan ve de bu çocuklara alternatif başka etkinlikler sunabilmek gerekiyor.
Hı hı. Evet. Yani. Hı hı. Evet. Evet. Tabii o da önemli.
Kendi istediği işte spor alanında, ilgi alanında, sanat alanında olanakları,
Tabii. Spor, sanat alanında. Evet yani. Bu alanlarda önüne olanaklar açabilmek, değil mi?
olanaklar açabilmek, okullarda bu tür aidiyet ve grup aidiyetinin olduğu kulüpler, etkinlikler olabilmesi, e, orada yol gösteren, e, otoriter ama aynı zamanda seven, sınırları olan, işine kendisi, yani işine kendisini vermiş eğitimcilerin olması çok değerli.
Okullarda. Hı hı. Aslında çocuklar çok güzel fark ediyor bunu, değil mi? Yani böyle kişilerle diğer <laughs> olumsuz kişiler arasındaki fark.
Evet. Evet. Çünkü fark ediyorlar. Çünkü özdeşim kuracağı e, modeller arıyor gençler.
Evet, evet.
Özdeşim kuracağı modeller, işte ön ailede sunulabilmesi, daha geniş toplumda sunulabilmesi, yani ideallerine koyabileceği e, bir örnek ve model görmeden insanlar, gençler kendi ideallerini çok da oluşturamaz.
Doğru, doğru. Doğru. Yani şöyle, e, gençlerden, ergenlerden korkmayalım.
Korkmayalım.
Değil mi?
E, onları da, onların davranışlarını ve tutumlarını da, yani bunlar ergenlik sorunları, yine ergenlik mi yapıyorsun gibi e, mizah yapalım ama <laughs> e, bunları çok abartmayalım.
Korkmayalım, gelecek onlarda. Davranış. Yani yargılamayalım. Mizah. <laughs> Evet. Abartmayalım. <laughs> Abartmayalım.
Evet, onların yaratıcılıklarını biraz örnek alalım ve geliştirelim.
Geliştirelim, geliştirelim.
Geliştirelim.
Çok teşekkür ederim Saniye.
Ben teşekkür ederim.
Ee, gerçekten e, çok güzel aydınlandık. Çok güzel bir giriş yaptık. Çocuklara ve ergenler konusunda özellikle hakikaten e, ebeveynler olsun, e, bize, bizler de birer ebeveyniz sonuçta, e, işte okullar olsun, yöneticiler, öğretmenler, herkese çok iş düşüyor.
İnşallah. Evet, evet. Evet. Ebeveynlerle ilgili çok kısa bir cümle söylemek istiyorum.
Yardımcı olalım. Tabii, tabii.
Bu yine e, eski eğitimlerimizden kalan bir şey. Ebeveynler bir hacı yatmaz gibi dayanıklı olmalı e, derdi.
<laughs> Doğru.
Yani e, çocuklar ya da gençler bize hep şöyle biraz indirdiğinde tekrar toparlanabilme gücünü e, edinmemiz gerekiyor.
Tekrar karşı. Güzelmiş.
E, ve umutlu olmamız gerekiyor çocuklardan. Biz umutlu olmazsak, e, öğretmen o çocuktan umutlu olmazsa, çevre umutlu olmazsa çocukta umut duygusu ve umuda yönelik emek duygusu, emek harcayabilme e, gelişemiyor.
Evet. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ ol. Tek, yani bizi bu konuda aydınlattığın için.
Hoşça kalın. Mersi.
Evet sayın e, izleyicilerimiz, e, İzmir'e dair seyircilerimiz, e, güzel bir konuyu, güzel bir konuğumla çok güzel bir şekilde konuştuk diye düşünüyorum. E, umarım sizler de çocuklarınızla bu programdan sonra çok daha farklı yaklaşımlarda bulunup onların e, geleceklerine olumlu yönlerde bakarsınız. Yeni bir program, yeni bir konu konuğumla Kadınca Sağlık programında tekrar buluşmak dileğiyle iyi günler diliyorum.